Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Exchange Server üzerinde Connectivity Log mimarisini inceliyor olacağız. Bugün konuşacak olduğumuz konuları Pera Bilgi Sistemleri blog sayfası üzerinde aynı konu başlığında Microsoft Exchange Server Connectivity Log mimarisi çatısı altında sizlere paylaşmıştık. Karıştırılan bir konu, karıştırılan bir konu olduğu için sizlere kısa ve özet bir şekilde konuyu anlatmak istiyorum. Connectivity Log mimarisi, Exchange Server üzerinde iletileri iletmek için kullanılan giden bağlantıların olay günlüklerini tutmaktadır. Bu olay günlükleri mesaj tracking loglarıyla karıştırılmaktadır ki mesaj tracking loglarından bağımsız farklı bir log mimarisidir. Mesaj tracking loglarında bir ileti iletildikten sonraki D N S, e, olay günlüklerinde görebiliyorken buradaki giden bağlantı için olay günlüklerini görebilmekteyiz. Ayrıca Connectivity Log mimarisi Exchange Server'ın bir başka, e, olay günlüğü olan protokol logging ile karıştırılmaktadır ki protokol logging mimarisi Connectivity Log mimarisinin altında bulunan bir başka log mimarisidir. E, bu video çalışmamızdan hemen sonra zaten protokol log mimarisini de sizlere paylaşacağım ki, e, birbirini takip eden konulardır. Connectivity Log mimarisi ve protokol logging mimarisi Hub Transport Server, e, Hub Transport rol üzerinde işlenen olay günlükleridir. E, bir başka olay günlüğümüz daha var. Hemen ben sizlere Connectivity Log mimarisini açıp Exchange Server'ın, e, en son sürümündeki Exchange Server iki bin on altıdan sonraki sürümündeki mimariyi göstermek istiyorum. Burada iki farklı türü görmektesiniz. Üst tarafta H T T P ve H T T P S, alt taraftaysa P O P üç, I M A P ve S M T P bağlantılarını görebilmektesiniz. Daha önceden paylaşmış olduğumuz I S, I I S olay günlükleri vardı. Kullanıcıların erişim bilgilerini saklamaktadır ki bu Connectivity Log mimarisi bu konuyla da karıştırılmaktadır. I I S üzerinde edinmiş olduğumuz olay günlükleri, I I S üzerinde toparlamış olduğumuz, birleştirmiş olduğumuz, Azure Log Analytics üzerine göndermiş olduğumuz veriler de Connectivity Log mimarisiyle karıştırılmaktadır ki birbirinden bağımsız konulardır. Bir tanesi, e, Client'ların hangi türdeki client'ın hangi e, protokole erişim yaptığını, O V A, ActiveSync, Outlook bağlantılarını denetlerken bugünkü konumuz olan Connectivity Log mimarisi ise Hub Transport e, görevi üzerindeki bağlantıları, yani eski ismiyle S M T P protokolünü bizlere söylemektedir. Connectivity Log mimarisi ile ilgili bir bilgiyi daha vermek istiyorum. Varsayılan değerde Microsoft Exchange Server kurduğumuz zaman Connectivity Log mimarisi aktif durumda gelmektedir. Ve bizler bu Connectivity Log mimarisi ile iletilerin e, giden bağlantı olay günlüklerini görebilmekteyiz. Eğer herhangi bir regülasyona bağımlı değilsek, yasa koyucu bizden bu olay günlüklerini istemiyorsa, çalışmış olduğumuz kurum banka, sigorta, factoring ya da sağlık kuruluşu değilse Connectivity Log mimarisini açmayabiliriz. Default'ta gelen değerleri kapataraktan Exchange Server üzerindeki iş yüklerini geriye çekebiliriz. Fakat regülasyona tabi bir kurumsak, çalışmış olduğumuz kurum yasa koyucunun söylemiş olduğu kurallara tabi ise Connectivity Log mimarisini kapatamayız ve bunun da haricinde yasa koyucunun bizden istemiş olduğu süre boyunca bu Connectivity Log mimarisinin oluşturmuş olduğu olay günlüklerini saklamakla zorunluyuz. Bugün neler yapacağız? Exchange Server üzerindeki Connectivity Log mimarisini inceliyor olacağız. Varsayılan değerdeki sizlere paylaşıyor olacağım ve paylaşmış olduğum bu değerleri nasıl ihtiyaçlarımız özelinde değiştirebiliriz? Bunları inceliyor olacağız. Bugün sizlerle birlikte yapacak olduğum demo çalışmasını Pera Bilgi Sistemleri blog sayfamız üzerinde paylaşmış bulunmaktayım. Bugün anlatacak olduğum konuların okunabilir sürümünü blog sayfamız üzerinde e, görebilirsiniz. Ben öncelikli olaraktan Hub Transport e, olay günlüklerinden bahsetmek istiyorum. Yani topolojimize geri dönersek I I S ile ilgili olay günlüklerini sizlere e, başka makale ve video eğitim içeriklerinde paylaşmıştım. Bizim bugün odaklanacak olduğumuz konu Hub Transport servisi üzerinde, yani bildiğimiz S M T P bağlantıları, P O P üç bağlantıları, I M A P bağlantıları özelinde gerçekleştiriyor olacağız.
E, Client Access olay günlükleriyle benzerlik taşıdığını da söylemiştim ki gördüğünüz gibi I I S tarafında data, time, client, username, service gibi bilgiler toplanırken Hub Transport tarafındaysa yine aynı şekilde data, session, source, destination gibi bilgiler tutulmaktadır. Birbirine benzeyen e, olay günlükleridir ama bir tanesi client erişimlerini e, tutarken bir diğeri Hub Transport servisinin eski ismiyle Hub Transport rolünün hizmet, e, olay günlüklerini tutmaktadır. Neler vardır bunların içerisinde? Connectivity log mimarisi içerisinde Exchange Server iki bin on altıdan sonra Transport Server üzerinde, Frontend Transport Service üzerinde, Transport Submission ve Transport Delivery katmanında oluşan olay günlüklerini görebilmekteyiz. Eğer ki Exchange Server'ı Edge Server üzerinde de e, Edge Server'ımız da varsa Edge Server üzerinde sadece ama sadece Transport Service bölümünü görebilmektesiniz. Mevcut yapıyı görebilmek için Microsoft Exchange Server'ımızı kurduk. Exchange Server'ımızı kurduktan sonra her bir Exchange Server üzerindeki e, varsayılan değerdeki Connectivity log ve e, yapılandırılmasını görebilmektesiniz. Sizlere paylaşmış olduğum Get Transport Service, Identity, Exchange Server'ın ismi ve F L I ile çekmiş olduğumuz connection parametresini çalıştırırsak her bir Exchange Server üzerinde varsayılan değerde ilk kurulum tamamlandıktan sonra Connectivity Log mimarisinin aktif olduğunu, bu logların otuz gün boyunca saklanması gerektiğini, Connectivity Log Directory'nin maksimum bir gigabayta kadar yükselebileceğini, her bir Connectivity Log maksimum file size'ının en fazla on megabayt olması gerektiğini görebilmekteyiz. Mesela bu blog sayfamızda paylaşmış olduğum komutu kopyaladım. Exchange sunucumuza bağlantıyı gerçekleştirdim. Komutu çalıştırdım. Ben buradaki e, ayarları değiştirmiştim. E, blog sayfamız üzerinde işte maksimum yaşam süresi otuzdu. Regülasyon bizden kırk beş gün istediğini varsayaraktan kırk beş güne kadar bunu yükselttim. Exchange sunucumuz üzerinde çok fazla trafik olduğunu varsayaraktan bir gigabayt bana yetmez dedim. bir buçuk gigabayta yükselttim. Maksimum file size'ı yirmi megabayt olaraktan yükselttim ki on gigabayt bizim için yeterli olmayacağını düşündüm. Ve varsayılan değerde C'nin altında bekleyen Program Files, Microsoft, Exchange Server, V on beş, Transport Role, Log, Hub, Connectivity çatısı altında bekleyen logların burada beklememesi gerektiğini, bu logların benim belirlemiş olduğum bir başka directory üzerinde G dizininde ayrı bir dizinde beklemesi gerektiğini paylaştım. Burada paylaşmış olduğum komut ile sizler de kendi Exchange Server'ınız üzerinde gerekli konfigürasyonları öğrenebilirsiniz. Ee, Connectivity Log mimarisinin Exchange Server üzerinde üç farklı bölümde yer aldığını söyledik ki biraz evvel çatısını gösterdim size. Buradaki komut ile her bir servis özelindeki konfigürasyon değerlerini görebilirsiniz. Nedir bu? Frontend Transport Service, Mailbox Transport Submission and Mailbox Transport Service, Delivery Service ve Transport Service özelinde hangi olay günlüğünün nerede barındığını ve biraz evvel çatıda görmüş olduğumuz değerlerin alt kırılımda nerelerde e, e, hangi değerlere sahip olduğunu görebilirsiniz. Kopyaladım, temizledim ve çalıştırıyorum. Bakın, Exchange sunucumuz üzerinde maksimum yaşam süresi, Frontend Transport Service, Transport Delivery Service ve Transport Service'in değerlerini görebilmekteyiz. Bizim ana odaklanacak olduğumuz konu Transport Servisinin oluşturmuş olduğu olay günlükleri. Bu logların içerisinde neler var? Hemen şuradan bir tanesini açtığım zaman database bilgilerini, database bilgileri haricinde giden gelen byte sayısını ve hangi servis üzerinden işlem gördüğü gibi bilgilere sahip olabilmekteyiz. Bu Connectivity Log mimarisi kurum ihtiyaçlarına bağlı olaraktan değişebilir demiştik. İstersek kapatabiliriz, istersek konfigürasyonu varsayılan değerden ihtiyaçlarımız özelinde değiştirebileceğimizi söylemiştik. Connectivity Log mimarisini kapatabilmek için Exchange Server üzerinde Server, Server, Exchange kapatmak istediğiniz Exchange Server'ı seçip Transport Logs bölümüne giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi Enable Connectivity Log kutusunu temizlediğimiz zaman Connectivity logların üretilmemesi gerektiğini Exchange sunucumuza söylüyoruz. Ama tekrar ediyorum, herhangi bir yasa koyucunun e, bizlerden talep etmiş olduğu loglara tabiysek, regülasyonlara uyumlu bir firmaysak bu logları kapatamıyoruz. Kapatamadığımız gibi de bu logları düzenli olarak değiştirilmeyen bir alanda e, saklamamız gerektiğini de sizlere hatırlatmak istiyorum. Bunun için de gerekli bilgileri paylaşmış olduğumuz makalelere ve video eğitim içeriklerine Pera Bilgi Sistemleri blog sayfamız üzerinden erişebilirsiniz. Ee, bu özet bir bilgi, kısa bir bilgi vermem gerekirse bizler daha çok bunu Pera Bilgi Sistemleri olaraktan Azure Monitor üzerinde, Azure Log Collector üzerinde bu dataları saklamaktayız ki Azure e, Monitor yazılımı regülasyonlara uyumlu, yasa koyucu tarafından kabul gören, bu dataları saklayan ve değiştirilmeyeceğini taahhüt eden bir çözümdür. Bu sebepten ötürü bizler Pera Bilgi Sistemleri olaraktan kendi müşterilerimize e, Azure Log Analytics Workspace üzerinde bu dataların değiştirilmeden saklanmasını ayarlıyoruz. Geri döndüm. Bir komut daha paylaşacağım. İşte bizim değiştirecek olduğumuz komut. Bu komut ne yapar onu söyleyeyim size. Transport Service özelinde ilgili Exchange Server üzerinde Connectivity Log Path'inin varsayılan dizindeki C alanından bizim belirlemiş olduğumuz alana değiştirilmesini, maksimum file size'ının on megabayttan yirmi megabayta yükseltilmesini ki on megabayt şuradaki her bir dosyayı söylemektedir bize. Yani şu dosya en fazla on megabayta kadar büyümesi gerektiğini söylüyorum. Connectivity path'inin ise en fazla bir buçuk gigabayta kadar büyümesi gerektiğini söylüyorum bu komut ile. Ve Connectivity Log maksimum yaşam süresi, maksimum age demiş olduğumuz ise e, Exchange üzerindeki birçok olay günlüğü bildiğiniz gibi Circular Logging mimarisiyle çalışır. Yani döngüsel olay günlüğü. Bizler bir buçuk gigabaytı maksimum alan olaraktan belirledik. Her bir log boyutunda yirmi megabayt alan olaraktan belirledik. Bu logların ne kadar süre içerisinde yaşaması gerektiğini, saklanması gerektiğini söylüyoruz ki yasa koyucu için bu altmış gün, doksan gün, bir seneye kadar çıkabilir. Eski verilerin arşivlenmesi de bu noktada önemlidir işte. kırk beş gün geldiği zaman Connectivity Log Mimarisi Circular Logging özelliğini çalıştıracak ve kırk altıncı gün birinci günkü verilerin üzerine yazmaya başlayacak. Ve biz de bir olayı kırk altıncı, kırk yedinci, kırk sekizinci günde aramak istersek o olay günlükleri yeni olay günlükleriyle değiştirilmiş olduğu için bizler yasa koyucunun bizden talep etmiş olduğu sorulara cevaplar veremeyeceğiz. Bu sebepten ötürü bu süre kritik, kritiktir. Bu süreyi belirlerken log kolektör yazılımımız üzerinde bu Azure Monitor olur ya da sizlerin tercih edecek olduğu bir başka çözüm olur ya da Microsoft'un sunmuş olduğu Exchange Log Collector aracını kullanaraktan bu işi manuel elle yapacağınızı belirterekten şey yapabilirsiniz. Orada bu operasyonun ne kadar da bir yapılması gerektiğini, log kolektör alanı üzerinde ne kadarlık verinin saklanması gerektiğini belirlemiş olduğumuz alandır. Sizler bu alanı ihtiyacınıza göre altmış gün, doksan gün, bir sene olaraktan da değiştirebilirsiniz. Ama unutmamamız gerekli olan şey var. Buradaki alanı ne kadar geniş tutarsak o kadar fazla log Exchange Server üzerinde saklanıyor, tutuluyor olacak ve bunun da ileriye dönük olaraktan saklanması, arşivlenmesi probleme neden olacak. O sebepten ötürü e, kabul görmüş olan bir log kolektör yazılımıyla Exchange Server'ınızın bir arada çalıştırılmasını önermekteyim. Ben buradaki komutu kopyaladım ve çalıştırdım. Herhangi bir değişiklik yapmadığını söyledi ki şurada dikkat ederseniz zaten ben bu değerleri daha önceden vermiştim ama şöyle bir şey yapacağım. kırk beş gün değil de kırk altı gün yapacağım ve değerin kırk beş günden kırk altı güne değiştiğini görebilmektesiniz. Hatta şöyle yaparım. bir buçuk gigabaytlık maksimum file size bir nokta altı, maksimum file size boyutunu da yirmi beş megabayt olaraktan değiştiriyorum ve değişikliklerin uygulandığını sizlere gösteriyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra Exchange Server'ın üzerinde herhangi bir restart, yeniden başlatma servisleri, kapat aç gibi bir işlem yapmanıza gerek bulunmamaktadır. Son olaraktan söyleyecek olduğum şey, Connectivity Log mimarisinin barınmış olduğu dizin üzerinde bir takım izinlere ihtiyaç duyulmaktadır ki bu izinler de işte Network Service tarafında full control, sistem tarafında full control ve Administrator grubunun bu dizin üzerinde full yönetim hakkına sahip olması gerekiyor ki eğer belirtmiş olduğumuz klasör üzerinde bu gerekli izinler yoksa Connectivity loglar üretilmeyecektir. Bugün sizlere Microsoft Exchange Server üzerindeki Connectivity Log mimarisini anlatmaya çalıştım. Bir sonraki e, video eğitim içeriğimizde protokol logging mimarisini anlatacağım ki bu protokol logging mimarisi e, transport log çatısı altında bulunan Connectivity Log mimarisinin bir alt katmanında bulunan log mimarisidir. Biz burada ne yaptık? Transport servisi özelinde, Mailbox Delivery servisi özelinde, Submission servisi özelinde bu işlemleri yaptık. Protokol log ise Exchange Server üzerindeki Send Connector ve Receive konnektörler özelindeki logları tutmaktadır. Yani giden, gelen ve özellikle relay konnektörleriniz varsa bunların loglarını saklayan protokol log, loglarıdır. Connectivity log çatısı altında bir alt kademede yer alan aynı Hub Transport Server'ın sahip olmuş olduğu logları saklayan bir mimaridir. Onu da burada sizlere tekrardan mimariyi göstererekten videoyu bitirmek istiyorum. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfamızda bugün sizlere Microsoft Exchange Server Connectivity Log mimarisini paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.